بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Hamd alemlerin Rabbi Allah'a. O Allah tektir, ondan başka ilah yoktur. O Allah'a bizler her zaman muhtacız. Bizleri karanlıklardan alıp da nura çıkaracak olan O'dur. Ümidimiz O'nadır. Korkumuz da yine Ondandır. Çünkü O'nun lütfettiği, O'nun ikram ettiğinin karşısına kimse geçemez. O'nun ikramını engellemeye çalışanlar, O'nun ikram ettiğini, o ikramı engelleyemez. Ve yine O'nun azap etmek istediği, O'nun cezalandırdığı kimsenin ise azabının karşısında kimse duramaz. Onun o gönderdiği azabı kimse geriye çeviremez. İşte bu yüzden hem ümidimiz O'nadır, hem de Ondan korkarız. Allah'ın salatı ve selamı mahlukların en şereflisi olan Hazreti Muhammed'e ve onun pak ehli beytinin üzerine olsun. Onlar Allah tarafından kendilerine ilim verilmiş insanlardır. Onların ilimleri Allah tarafından verilmiştir. İşte bu yüzdendir ki onlar diğer insanlar gibi hatalara düşmezler. İşte bu yüzdendir ki onlar sapıklığa giden yolda hiçbir zaman bulunmazlar. Ve her zaman dimdik Allah'ın yolunda durmuş ve insanları o yola çağırmışlardır.
Allah bizleri de Peygamber Efendimizin ve onun pak ehli beytinin anlattığı, çizdiği o hak yolda olmayı Allah bizlere de nasip etsin ve Kur'an ve Ehlibeyt'in yolundan Allah bizleri ayırmasın. Konumuz Cuma namazıdır. Bugün yine Cuma namazı hakkında sohbet edeceğiz. Biliyorsunuz, geçen bölümde biraz anlatmıştık. Şimdi Cuma namazının hutbeleri hakkında sohbet edeceğiz. Cuma namazı kıldıran Cuma imamı hutbeleri konular hasebiyle nasıl olmalıdır? Birinci hutbede nelerden bahsetmelidir? İkinci hutbede nelerden bahsetmelidir? Acaba kendi canı istediği her şeyi her zaman konuşabilir mi? Hutbelerde hayır. Belli bir sıralama vardır. Birinci hutbede ilk olarak şahıs Cuma namazında Allah'a hamd ve sena etmesi gerekmektedir. İlk önce bunu yapmalıdır. Hutbenin, Cuma namazındaki hutbenin belli bir kalıbı vardır. Birinci olarak Allah'a hamd ve sena etmesi gerekmektedir. İkinci olarak Peygamber sallallahu aleyhi ve alihe ve onun pak ehli beytine salat ve selam göndermelidir. Bu da yine vacip ihtiyat gereğidir. Üçüncü olarak orada bulunan insanları ve sesini duyurabildiği bütün insanları takvaya davet etmesi gerekir ve nitekim kendini de orada takvaya davet etmelidir. Biliyorsunuz cuma namazına gidenler duyarlar. İşte cuma imamı bu kısma gelince der ki önce kendimi, daha sonra da siz müminleri takvaya davet ediyorum. Bu da yine söylenmesi gereken şeylerden biridir. Cuma namazında birinci hutbede. Üçüncü olarak bunu söylemelidir. Ve son olarak elbette bu takvaya davet kısmı sadece bir cümleyle ben şimdi arz ettim. Bunu tabi cuma imamları cuma hutbesini okurken mesela isteğine göre 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika bu konuda sohbet ederler ve takvanın tarifini ederler yeri geldiğinde, takvanın gerekli olduğunu, Allah katında insanın hiçbir değerinin olmadığını, sadece takvasına göre insanların Allah katında değeri olduğunu biliyorsunuz. İnsanlar Allah katında takvaları kadar değerleri vardır. Sen Allah'tan ne kadar çekiniyorsan Allah katında da o kadar senin değerin var. Şahsın biri kısa bir parantez içerisinde Gelip de İmam Aleyhisselam'a başka birini tarif etti. İşte çok namaz kılıyor, çok oruç tutuyor, o kadar hayır işler yapıyor ki fakire fukaraya yardım ediyor. İmam Cafer Sadık Aleyhisselam o adama sordu. Dedi ki bir günahla karşılaştığında nasıl? Adam dedi ki ya böyle bir zaafı var yalnız. En ufak bir günahla karşılaştığında hemen atı o günahın peşinde koşup gidiyor. Böyle bir kötü zaafı var ama namazı çok güzel, devamlı oruç tutuyor. Yalnız en ufak bir günahta, günah ortamında hemen o ortama dalıyor. İmam Aleyhisselam o adamın amellerini çok az saydı. Buyurdu ki o adamın amelleri çok az sayılır. Her ne kadar çok yapsa da azdır. Ama eğer bir insan, buyurdular, az namaz kılsa, az oruç tutsa, az sadaka verse, bunları az yapmış olsa dahi, yani bunları az yapmayı övmüyor. Çok yap ama bunları az yapmış olsa dahi, eğer bir günah kapısı ona açıldığında oradan hemen içeriye dalmıyorsa, günaha dalmıyorsa bu şahsın ameli çok sayılır, az değildir. O yüzden insanların değeri o insanların, bizlerin takvası kadardır. Ve o takvayı zaten insanın kendisiyle Rabbi arasında herkes kendinin ne kadar takvası olduğunu da iyi bilir. Buna göre de artık herkes Rabbi katındaki o değerini belirler. Aşağı yukarı bilir. Şahıs Kur'an-ı Kerim'den bir küçük sure, küçük derken yani kısa surelerden bir sure okuyarak birinci hutbesini bitirir. Ve birinci hutbe bitirince şahıs oturur. Biraz oturduktan sonra tekrar kalkıp ikinci hutbeye başlar. İkinci hutbeye başladığı zaman yine şahıs önce Allahu Tebarek ve Teala'ya hamd ve sena eder. İlk olarak yine Allah'a hamd ve senadır. O Allah'tan başka ilah yoktur. Bizler bu alemde her ne yapıyorsak onun rızalığını kazanmak için yapıyoruz. Önce ona hamd ve sena eder. İkinci olarak yine Hazreti Peygamber Efendimiz'e ve onun pak Ehlibeytine salat ve selam gönderir. Yine üçüncü olarak insanları takvaya davet eder. Yalnız Kur'an'dan kısa bir sure okumadan önce bu ikinci hutbede Müslümanların faydasına olan şeylerden cemaat imamı bahseder.
Bu Müslümanların dünyevi faydalı, dünyalarına faydalı olan şeylerden bahseder. Ahiretlerine faydası olan şeylerden bahseder. O toplumun, orada bulunan toplumun sosyal durumundan bahseder. Eğer bir takım toplumdaki bozukluklar yüz göstermişse onlara işaret eder. Bakın bizim toplumda şu, şu, şu şeyler yanlıştır. Bunların düzeltilmesi gerekir. Veya toplumda olan bir takım güzellikler vardır. İşte şu 3 iş, 4 tane iş, 5 tane işimiz çok güzeldir. Bunu daha da genişletelim, yayalım. Bu gibi sohbetler eder. Orada bulunan Müslümanlara nasihatta bulunur. Helalleri, haramları onlara bildirir. Bu gibi konuları eder ikinci hutbede. Ve daha sonra yine ikinci hutbede biliyorsunuz şahıs, o imam 14 masumun ismini sayarak hepsine salat ve selavat gönderir. 12 imamın isimlerini teker teker sayar. Hepsine Allah'ın salatını ve selamını gönderir. İsimlerini sayarak. Ve son olarak yine bir tane kısa sure okuyarak ikinci hutbesini de bu şekilde bitirmiş olur. Ve yine birkaç şey daha hutbelerde okuması iyidir. O da şunlardır. Müslümanların dünya ve ahiretine yarayacak şeyler söylemek ki ben bunu zaten az önce söyledim. Dünyada olan olaylar ve bu olayların Müslümanların hayrına ve zararına olan kısımlarını anlatması, siyasi ve iktisadi sohbetler ve başka milletlerle nasıl geçinilmesi gerektiğini anlatması da bu hutbededir. Yani siyasi ve iktisadi derken yanlış anlaşılmasın. Yani toplumun hayrına olan konular hakkında sohbet etmesi gerekir. Yoksa kalkıp da öyle siyaset yapması anlamında değil. Hani bu topluma neler faydalıdır? Hangi şahısları kendimize önder seçelim? Tabii bunlar da çok önemlidir. İmam çıkar ve der ki şu şahıs bu toplumu yönetecek şahıstır ve bizler onun takipçisi olmalıyız. O bizi dünya ve ahirete kurtuluşa götürecek şahıstır. Cuma imamının buradaki sohbetten kastı insanların dünya ve ahiretini güzelliğe çıkarmaktır. Yoksa orada bir sohbet edip de işte orada bulunan diğer toplumları rahatsız edecek, kendi toplumunu daha da kötülüğe, felakete sürükleyecek sohbetlerden bahsetmiyoruz. Öyle sohbetler etmeli ki ne batıla boyun eğmeli ne de toplumu felakete sürüklemeli. Artık cemaat imamının bunları kendisinin anlayabilecek ve neler söyleyebileceğini bu şekilde seçip orada cuma namazında anlatması gerekmektedir.
Ya
Cemaat imamının birkaç özelliği vardır. Bunlardan birincisi iyi bir hatip olmalıdır. Sözünü, söylemek istediği şeyi, kalbinde olan şeyi halka en güzel şekilde anlatabilmelidir. Onun ne demek istediğini halk iyi bir şekilde anlamalıdır. Bu şekilde birinci olarak cemaat imamının, cuma namazı kıldıran şahsın bu özelliğinin olması gerekmektedir. İkinci olarak Müslümanların ve İslam'ın faydasına olan şeyler, bunları bilmelidir. Bunları bilmeyen şahıs çıkıp da orada ne anlatacak? Buluğa ermiş olmalı, erkek olmalı, aklı başında olmalı, adil olmalı ve yine cuma namazı kıldıran şahsın helalzade olmalı. Eğer bir insan haramzade ise biliyorsunuz zaten ondan cemaat imamı, cuma imamı olmaz. Helalzade olmalı. Yine sözleriyle davranışları müstahap gereği birbirine uyumlu olmalıdır ki diğerlerine tesir etsin. Yoksa çıkıp da cumada, hutbede bir şey söylüyor ama az önce kendisi başka bir, o sözün tam zıttına bir şeyler yapmıştı. Burada da zaten pek fazla insanlara tesir etmez. Bu yüzden kendi amel ettiği şeyler, bunları topluma söylemeli ki topluma da tesiri olmalıdır. Ve yine son olarak şahsın ilahi hükümleri söylerken cesur olması gerekir. Ya bunu söylersem beni camiden kovarlar. Veya bunu söylersem bazıları darılabilir. En iyisi Allah'ın bu hükmünü söylemeyen böyle olmamalıdır. Allah'ın hükmünü söylerken cesur olmalı ve Allah'ın hükmünü tam olarak söylemesi gerekmektedir. Cuma namazı kılan şahıslarda yine birkaç hüküm vardır. Cuma namazı kılan şahısların birinci olarak hutbeyi dinlemeleri gerekir. Hutbe okunurken birbirleriyle sohbet etmemeleri gerekir. Öyle ki eğer şahıslar öyle bir sohbet ediyorlar ki artık hiç dinlemiyorlar hutbeyi. Bunların tekrar dönüp hutbeyi dinlemeleri vaciptir. Muhakkak dönüp hutbeyi tekrar dinlemeleri gerekir. Ve yine cemaatin hutbeyi dinlerken yüzlerini imama doğru dönmeleri Bu da yine müstahap ihtiyat gereğidir. Şahıslar Cuma hutbesi okunurken kimisi sırtını duvara dönmüş, kimisi hocaya arkasını dönmüş. Bu şekilde olmaması gerekir. Herkesin Cuma imamına doğru dönmesi, onun hutbesini dikkatle dinlemesi gerekmektedir. Evet, Cuma namazıyla ilgili daha geniş bir şekilde bilgi sahibi olmak isteyenler risalelere başvurabilirler. Cuma namazı konumuzu burada bitiriyoruz. Hepinizi Yüce Allah'a emanet ediyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
أسألك يا رب قلبا سليما ولسانا صادقا، وأستغفرك لما تعلم، وأسألك خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، فإنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب، برحمتك يا أرحم الراحمين.